Merhaba sevgili anne ve babalar. Bu videoda size ateş düşürücüleri çocuklarda nasıl kullanmamız gerektiğini anlatacağım. Ateş düşürücü olarak etken maddesi parasetamol ve ibuprofen olan ateş düşürücüleri biz öneriyoruz. Bunları sıklıkla kullanıyoruz. Hangisini ne zaman kullanacağız? İlk olarak eğer bebeğimizin herhangi bir parasetamol alerjisi yoksa, bir karaciğer ya da böbrek yetmezliği yoksa ilk tercih edeceğimiz ateş düşürücü grubu parasetamol grubu ateş düşürücülerdir. Çünkü yan etki profili birazcık daha dardır. İbuprofen grubu ateş düşürücülerin yan etkileri birazdan da anlatacağım üzere biraz daha geniş bir skalada. Nasıl kullanıyoruz parasetamol içeren ağrı kesicileri? Hekimimizin önerdiği doz ve şekilde, ki biz bunu kiloya göre belirleriz, uygun saatlerde kullanıyoruz. Ortalama dört ila altı saatte bir tekrarlayabiliyoruz parasetamol içeren ağrı kesicileri. Parasetamol içeren ağrı kesiciler şurup olabiliyor, fitil olabiliyor ya da serum şeklinde verilebiliyor. Bunların hangisinin bizim çocuğumuz için uygun olduğunu, ne zaman hangisinin kullanılacağını ise tabii ki de çocuk hekiminiz ya da aile hekiminiz belirliyor. Parasetamol içeren ağrı kesicileri dört altı saatte bir tekrarlayabiliyoruz ama yirmi dört saatten daha uzun bir süre içerisinde dört ya da beşten fazla kez vermememiz gerekir. Böyle bir durum ortaya çıktığında hekimimize başvurmamız gerekiyor. Oda sıcaklığında güneşten uzak on beş derece ile yirmi beş derece arasında bir sıcaklıkta tutmamız gerekiyor. Ve asla buzdolabına koymamamız gerekiyor parasetamol içeren ağrı kesicileri. Bizim kullandığımız ikinci grup ağrı kesici, ateş düşürücü ilaçlar ibuprofen içeren ağrı kesici ilaçlardır. Bunların ağrı kesmek, ibuprofenin ağrı kesici ve ateş düşürücü olmasının ötesinde iltihap giderici bir özelliği daha var. Yani sadece ateşi düştüğünde ya da herhangi bir yere ağrıdığında değil, aynı zamanda romatizmal hastalıklarda, bazen eklem hastalıklarında, diş ağrılarında da bebeklerdeki birinci tercihimiz. Parasetamol içeren ağrı kesicileri bebeklere iki aydan önce vermiyoruz. İbuprofen içeren ağrı kesici ateş düşürücüleri ise altıncı aydan önce vermiyoruz. Gene hekimimizin önerdiği doz ve uygulama şekliyle kullanıyoruz. İbuprofenin Türkiye'de sadece tablet ve şurup formu var. Hani büyük çocuklara tablet verebiliyoruz ama küçük çocuklara veremiyoruz biliyorsunuz. İbuprofen de aynı şekilde parasetamol gibi oda ısısında saklanmalı. on beş ila yirmi beş derece arasında muhafaza edilmeli ve asla buzdolabına konulmamalı ve güneşten uzak, kuru ve serin bir yerde saklanmalıdır. Bir ufak hatırlatmada bulunmak istiyorum size. Kanama hastalığı olanlar, böbrek yetmezliği olanlar, mide ülseri olanlar ve ibuprofen etken maddesine alerjisi olanlar ibuprofen etken maddeli ağrı kesicileri kullanamıyorlar. Dozunu nasıl ayarlayacağız? Burada doz ayarlarken çay kaşığı ya da tatlı kaşığı gibi Birimler konuşuluyor. Aslında çay ilaçları bebeğimize çay kaşığı ya da tatlı kaşığıyla değil, içinden çıkan ölçekle vermemiz en ideali. Doktorunuz size bu ölçeklerin üzerinde yazmakta zaten içerisinde işte bir bölü dört, bir bölü beş mililitre olarak cinsini söyler ya da yarım ölçek, bir ölçek, bir buçuk ölçek cinsinden e, verici vermeniz gereken dozu söyler. Mililitre olarak söylediğinde enjektörle çekiyoruz. Diyelim ki ibuprofen etken maddeli bir ağrı kesici ateş düşürücü kullanıyoruz ve üç milim vermemiz gerekiyor bebeğimize. O zaman onu üç milim olarak çekiyoruz ve de bu şekilde bir kaşığa koyarak bebeğimize verebiliyoruz. Hepinize ve hepinize bol ateşsiz, güzel, sağlıklı günler diliyorum.